Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E B A'dan nasıl puan kazanılır, neler puan getirir ve neler puan getirmez bunları anlatacağım size. Bunlara bakmadan önce kaç puanımız var? Önce ona bakalım. Profil resminize tıkladığınız zaman eğitim yılı puanınızı görebiliyorsunuz. Şu an burada bin kırk puan var ve yüz altı öğretmen arasında sıralama üç. Biraz sonra işlemleri yaptıktan sonra tekrar bu sayfaya döneceğiz ve kaç puan geldiğine bakacağız toplam. Sayfam kısmına gelelim öncelikle. Burada ileti, tartışma, oylama ve etkinlik kısmından puan kazanabiliyorsunuz. Diyelim ki deneme saati yapacaksınız. Deneme çözümü deyip işte hafta sonu pazar gününü belirleyip ya da istediğiniz bir günü belirleyip saatini buradan değiştirip paylaşabiliyorsunuz. Dosya ekle kısmına geldiğinizde yine, e, istediğiniz dosyayı buradan yükleyebiliyorsunuz ve uygun gördüğünüz grupta paylaşabiliyorsunuz. Yine yorumu kapatıp açabilirsiniz. Bu size kalmış. Bir tartışma yaptığınızda dört puan kazanırsınız. İleti paylaştığınızda iki puan ka-, e, kazanmaktasınız. Etkinlik paylaştığınızda ise üç puan kazanmaktasınız. Sizle beraber bir oylama yapalım şimdi ve kaç puan gelecek görelim. E, diyelim ki bugün kaç soru çözdün? Evet. E, seçenek bir elli ve üzeri olsun. elli ve üzeri. İkinci seçenek elli ve elli altı. ellinin altı veya diyebiliriz. Tarih olarak da yine yarını paylaşalım. Hedefimiz yarın. Bitiş tarihi ise sıfır sıfır, yani gece on ikiye kadar bitiş tarihi. Çözülmesini istediğiniz eğer bir, e, P D F ya da test varsa buradan gönderebilirsiniz veya öğrenciler kendi çe-, çözdüğü testlerden sayılarını ekleyebilirler. Yoruma yine açıp kapatabiliyorsunuz buradan. Grup olarak ben yedi B'yi seçeceğim. Daha çok onlara gönderiyorum sekize hazırlandıkları için. Paylaşalım ve kaç puan geldiğini beraber görelim. Evet, bakın buradan üç puan geldi. Şu an ben bunu siliyorum çünkü, e, hiçbir şey paylaşmadım. Bir şey de göndermedim. Bu arada arkadaşlar, e, grup sayınızı arttırabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Aşağıda, e, şurada nerede gruplar yazıyor. Buradan şube ekle kısmına gelip önce sınıfı, daha sonra da şubeyi seçip ekle, yani kaydet dediğinizde buraya ekleyecektir. Ben eklemedim. Sadece girmiş olduğum sınıflar burada gözükmekte. Toplamda beş sınıfa giriyorum. Bunlar zaten otomatik olarak düşüyor ama eğer seneye gireceğiniz sınıfları eklemek ve onları hazırlamak isterseniz buradan şube ekle kısmından bunu yapabilirsiniz. Yine çok puan getiren yerlerden biri de raporlardır. Ça-, bakın çalışmaların hemen altında yer almakta. Burada bireysel çalışmalar, çalışma raporları ve genel performans raporları gözükmekte. Genel performans raporları Ee, bakın ben ortaokul kısmına girdiğim için bende gözükmüyor ama dokuz, on, on bir, on iki yani lise kısmına giren arkadaşlar da gözükecektir ve buradan her e, genel performans raporunu incelediğinizde size beş puan gelecektir. Bende olmadığı için gösteremiyorum çünkü ben ortaokul kısmına giriyorum. Çalışma raporlarına gelelim. Buradan e, bir ayın yapısı ve alt konu testi beşinci sınıfların işte yirmi Mayıs yani e, iki gün önce bitmiş. Tıklıyorum. Evet. Buradan incelediğimde sınav sonuçları dediğinizde bakın üç puan kazandınız yazıyor. Tabii bunu bir sınıftan kazanıyorum. Yani bir sınıfın başka raporlarına girdiğinizde tekrar tekrar puan kazanamazsınız. beş D'ye giriyorum. Farklı bir sınıfa girdiğim için tekrar bakın üç puan verdi. Ama aynı sınıfın başka bir raporuna girmeyi deneyeyim. Bu sefer diğer test olsun. Girdiğimde bakın tekrar puan vermedi. Yani bir sınıftan toplamda bir çalışma raporundan sadece üç puan alabilirsiniz. Onun dışında diğer raporlardan alamıyorsunuz. Tekrar tekrar giriyorum. Bakın olmuyor. Şimdi arkadaşlar öğrenci bazlı raporlara gelelim. Burası da yine çok puan getirmekte. Her öğrenciye girdiğinizde ve onun sayfasını incelediğinizde size bir puan getirecektir. Deneyelim. Bakın burada yazıyor. Tebrikler, öğrenci bazlı çalışma raporunu görüntülediğiniz için bir puan kazandınız. Yine burada da içerikten birine tıkladığınızda yine bir puan gelmesi gerekiyor. Bekliyorum şimdi. Evet, gözükmüyor. Belki puan sonradan gelecek olabilir. Başka bir öğrenciye gireyim. Evet, görüntülediğim için bir puan. Acaba raporuna girdiğim için de ikinci kez çıkması lazım. Gözükmedi ama ben bunu telefondan her yaptığımda gözüküyor arkadaşlar. Şu an e, bilgisayar olduğu için belki geç geliyor olabilir ama bunu her denediğinizde mutlaka size bir puan verecektir. Başka bir öğrenciye giriyorum. Bakın yine bir puan geldi. Yine, yine onun bir çalışmasına girdiğinizde bir puan veriyor. Şu an burada çıkmadı ama verdiğine emin olun. Bireysel çalışma raporlarına geliyorum. Burada da yine öğrencilere girdiğinizde bireysel çalışma raporunu kontrol ettiğinizde yine size puan vermekte. Şimdi sınavlara gelelim arkadaşlar. Tarama testlerine bakalım. Buradan önce okulunuzu seçiyorsunuz. Daha sonra hangi şubeye bakmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben yediyi seçiyorum ve dersinizi seçiyorsunuz. Fen dersine girdiğim için benim burada hali hazırda fen seçili. Ve buradan elektrik konusu olsun. En son konumuz çünkü. Elektrik devre ünitesi. Bakın buradan çalışmayı gönder dediğinizde yedinci sınıfa devam et diyelim. beş gün sonrasına veririm genellikle. Ve devam et diyorum. Buradan ders seçiyoruz. Fen dersi olmadığı için konunun ilgili olduğu dersi seçiyorum. O da fizik, elektrikle ilgili olan ve çalışmayı gönder diyorum. Evet, birazdan puan gelecek.
Evet, bakın burada tebrikler dört puan kazandınız diyor. Ve ben bundan başka çalışma gönderirsem yedinci sınıflar tekrar tekrar puan alamayacağım arkadaşlar. Yani her çalışma için bir kez puan alabilirsiniz. Listeye ekle dediğinizde yine puan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Listeye ekle derseniz üç puan alırsınız. Eğer paylaş derseniz iki puan alırsınız. Paylaşalım. Ve kaç puan aldığımıza bakalım. Evet, ders içeriğini paylaştığınız için tebrikler. iki puan kazandınız yazıyor. Şimdi gelelim derslere. Evet, şimdi beşinci sınıf, altıncı sınıflar olsun. altıncı sınıflardan elektriğin iletimi konusundan elektriksel direnç ve bağlı olduğu faktörlere girelim. Son konumuz. Giriyorum ve bakın burada bakın burada ampulün parlaklığını değiştirecek faktörlerle ilgili bir çalışma var. Konu anlatımı kısmında konuyu öğrencilere gönderdiğinizde beş puan alırsınız. altı H sınıfı için beş puan alacaksınız. altı E sınıfı için beş puan alacaksınız. Her sınıf için ayrı ayrı puan veriyor ve bunu günde sadece bir kez yapıyorsunuz. Şu an gönderiyorum. iki kere puan verecek bize. Bitiş tarihi olarak ayın yirmi altısını seçiyorum. Bitiş tarihini, saatini buradan değiştirebilmektesiniz. Ders adı olaraksa bu konuyla ilgili olan fizik dersini seçiyorum. Yanlış oldu. Fizik dersini seçiyorum. Çalışmaya gönder dedim. Evet, iki kere puan gelmesi lazım. Bakın tebrikler, beş puan ve beş puan. Yani iki ayrı sınıf için beşer puan verdi. Ama bunu tekrar yaptığımda puan göndermeyecek. Çünkü günde bunu sadece bir kez kabul ediyor. Evet, tekrar yapıyorum. Farklı bir gün yazdım. Fark etmiyor gerçi de. Fizik dedim yine. Çalışmaya gönderiyorum. Bakın çalışmaya gönderildi diyor. Ancak puan vermiyor arkadaşlar. Alıştırmalara geçiyorum. Alıştırma gönderelim yine öğrencilere. Konuyla ilgili. Evet, alıştırmalar için bakalım kaç puan gelecek. Benim hatırladığım üç puan olması gerekiyor. Evet, dört puanmış arkadaşlar. Tebrikler, sınav gönderdiğiniz için dört puan kazandınız. Şimdi bir kere burada ben sınav gönderdiğim için bir daha tarama testlerinde puan alamayacağım. Yapalım isterseniz görün. Yani günde sadece bir testten ya da bir alıştırmadan bir kere puan alabiliyorsunuz. Evet, çalışmanız gönderildi ancak puan yok. Ben nasıl yapıyorum peki? Bir önce ünite seçiyorum. Ünitenin bir konusunu seçiyorum ve o gün, yani beş günlük zaten ödev veriyorum. O gün tüm konuları bir seferde, alıştırmaları bir seferde, tarama testlerini bir seferde ve öğretmene özel testleri de gönderiyorum yine. Yani bir seferde gönderiyorum. beş gün içinde çocuklardan önce konu anlatımlarını izlemelerini, sonra alıştırma yapmalarını, sonra tarama testlerini ve öğretmene özel testleri çözmelerini bekliyorum.
Tabii burada bakın özet kısmı var. Göndermemezlik yapmıyorum. Yani zaten e, puan için göndermiyoruz sonuçta. İlla ki gönderiyorum. E, ve buradaki özetleri defterlerine yazmalarını istiyorum. Ama önceliğim konu videoları izlerken özet çıkarmaları. Ve e, belki size puan gelmiyor ama öğrenciler her özeti yani P D F açtıklarında onlara bir puan geliyor. Ve bu da onların motivasyonunu tabii ki olumlu etkiliyor. Ne kadar çok puan kazanırlarsa o kadar çok puan getirecek şeylere girmek istiyorlar. Kütüphane kısmından nasıl puan alırız arkadaşlar? Kütüphane kısmına geliyorum. Diyelim ki bilim ve teknoloji genellikle beni ilgilendiren yerler. Sağlık, spor ve bilim ve teknoloji oluyor. Sağlık ve spora gelelim. Ve temizlikle ilgili olsun. Temizlikle ilgili ne olabilir? Sağlıklı beslenmenin önemi diyelim. Bu konuyu işledik. Sonrasında göndermek istediğimde paylaş diyorum. Tabii sınıfı seçiyorum. Genellikle beşinci sınıfları ilgilendiriyor. Paylaş dediğimde bakın ders içeriğini paylaştığım için iki puan aldım. Sayfama geçip bunu siliyorum çünkü böyle bir şey göndermeye niyetim yok. Zaten ilk defa yaptım göstermek için. Ayrıca arkadaşlar mesleki gelişim videolarından da yine puan alabiliyorsunuz. Benim e, başvurmuş olduğum kurs başvuruları vardı internetten hizmet içi eğitim kapsamında. Milli Eğitim'in üzerinden başvuruyorsunuz yine. Bunun dışında başvurmamış olsanız bile E B A Akademik Destek Kullanım Eğitimi, yani burada herkese açık olan eğitimler de var. Mesela okul tabanlı afet eğitim kursuna başvurmuştum. Burada izlediğiniz her video için yine puan alıyorsunuz ama videoyu belli bir süre izlemeniz gerekiyor. Evet, kursa katıl dedim. Bakın yüzde yirmisini tamamlamışım. Burada izlediğiniz her video için bir puan alıyorsunuz ve bunu belli bir süre izlemeniz lazım. Yani ben videoyu açtım, puan alayım, böyle bir şey asla yok. Zaten bu aldığınız puanların da size bir getirisi yok. Sadece motivasyon açısından bir etkisi oluyor. Bu arada arkadaşlar bu çalışmaları telefon üzerinden de yapabiliyorsunuz ve yine size puan veriyor. Aynı şekilde hiçbir fark yok kesinlikle. Bir de arkadaşlar öğrencilere toplu ödev vermektense her gün düzenli ödev vermek öğrencilerde düzenli ders çalışma isteği sağlıyor. Normalde ben üç sınıfa giriyorum ve bunlara haftada bir kez ödev veriyordum. Şimdi ise haftada iki kere farklı zamanlarda ödev veriyorum. Zaten E B A'da bir çalışmadan çok fazla puan vermeyerek sanırım bunu hedeflemiş. Evet, son olarak portfolyolardan puan kazanabiliyorsunuz. Portfolyolara girelim. Burada herhangi bir öğrenciye tıklıyorum. Aşağı doğru indiğimizde bakın diyor ki öğrenci ait görüşleri ekleyelim. Görüş ekleye tıkladığımızda çalışmalarından dolayı tebrik ederim yazalım.
Kaydet dediğimizde bakın yeni görüş ekledim ve bu görüş için iki puan aldım. Şimdi profilimize girelim ve puanımız kaç olmuş görelim arkadaşlar. Normalde bin kırk puanımız vardı. Şu an gördüğünüz gibi bin seksen puanımız var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.